Arkadaşlar bu videoda sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nın Türkiye geneli yapmış olduğu bir TYT deneme sınavında sorduğu soru var. O soruyu çözeceğiz. Soru şu şekilde. Ali, Berna ve Cem'in yaşları ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Cem, Ali'den 7 yaş büyüktür. Ali, Berna'nın yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı 75 olacaktır. Berna, Cem'in yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı 66 olacak. Buna göre Ali, Berna ve Cem'in yaşları toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bize verilenlerden yaşı en büyük olanın Cem olduğunu anlıyoruz. Daha sonra Berna, daha sonra Ali diye gidiyor. Şimdi Cem C olsun arkadaşlar yaşı. Berna'nın yaşı B olsun. Ali'nin yaşı da A olsun arkadaşlar. Cem ile Ali arasında 7 yaş varmış arkadaşlar. Berna ile Ali arasında X yaş varsa Cem ile Berna arasında da 7 eksi X yaş vardır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci ifadede Ali Berna'nın yaşına geldi. Üçünün yaşları toplamı 75 olacaktır diyor ya. Yani X yıl geçecek arkadaşlar. X yıl geçince üçü de X yıl yaşlanacağı için demek ki normal yaşlarına 3x eklenmiş arkadaşlar. Şimdi ben bu 75'ten 3x'i çıkarırsam arkadaşlar bugünkü yaşları toplamını bulurum. Yani Ali artı Berna artı Cem eşittir bugünkü yaşları arkadaşlar 75 eksi 3x'miş. Şimdi arkadaşlar Berna Cem'in yaşına geldiğinde yaşları toplamı 66 oluyormuş diyor. Şimdi 7 eksi x yıl geçiyormuş. Şimdi de 66'dan 3 tane 7 eksi x yıl çıkarırsam arkadaşlar bugünkü yaşları toplamını bulurum. Bu ikisi birbirine eşittir. Yani 75 eksi 3x eşittir 66 eksi 3 7 eksi x'tir arkadaşlar. Bu üçü dağıtırsam arkadaşlar 75 eksi 3x eşittir 66 eksi 21 artı 3x olacaktır arkadaşlar. Şimdi bu 3x'i karşı tarafa, diğerlerini de sol tarafa atıyorum arkadaşlar. 75 eksi 66 artı 21 eşittir 6x olacaktır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası 9, 21 daha 30 olacaktır. Yani 6x eşittir 30 olacaktır. Buradan x'i 5 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize bugünkü yaşlar toplamı soruluyordu ya. Bu iki denklemden birine x yerine 5 koyarsak bugünkü yaşlar toplamı bulacağız. Ben birincisini seçiyorum. Biz ne bulmuştuk? A artı B artı C'yi 75 eksi 3x olarak bulmuştuk. X yerine 5 koyarsam arkadaşlar 75 eksi 3 çarpı 5 olacaktır. Yani bu da 75 eksi 15'ten 60 bulunur arkadaşlar. Doğru yanıt da D şıkkı olur.